İhlas Yapı'nın bin dokuz yüz doksan yılında başlayan toplamda dört buçuk milyon metrekarelik inşaat alanına sahip yirmi dört bin beş yüz yirmi adet konut ve bin seksen altı adet ticari üniteye ulaşan kalite yolculuğunda ilk adım İstanbul Bahçelievler'de inşa edilen İhlas Yuva Evleri. yüz on bin altı yüz elli metrekarelik inşaat alanına sahip dokuz yüz doksan altı daire ve otuz yedi ticari üniteden oluşan İhlas Yuva Evleri bin dokuz yüz doksan iki yılında teslim edildi. Hemen ardından Beylikdüzü Yakuplu'da üç yüz doksan üç bin metrekarelik inşaat alanına sahip iki bin sekiz yüz elli altı daire ve yüz ticari üniteden oluşan Marmara Evleri bir geldi. bin dokuz yüz doksan yedide tamamlanan Marmara Evleri birden sonra elli dört bin metrekare inşaat alanına sahip yüz otuz dört villadan oluşan Marmara Villaları bin dokuz yüz doksan dokuz yılında teslim edildi. Devamında iki bin bir yılında iki yüz elli altı bin metrekare inşaat alanına sahip iki bin yüz seksen altı daire ve doksan altı ticari ünitesiyle Marmara Evleri iki projesi teslim edildi. İhlas Yapı'nın ilk tatil köyü projesi olan Yalova Armutlu Tatil Köyü iki yüz sekiz bin altı yüz otuz bir metrekarelik inşaat alanı ve iki bin yüz otuz altı apart dairesiyle iki bin dört yılında tamamlandı. Ve Isparta Kule'ye geldi sıra. Bizim Evler ile aileler mutlulukla Isparta Kule ayrıcalıkla tanışmaya başladı. yüz kırk sekiz bin üç yüz dört metrekare inşaat alanı, yedi yüz yirmi daire ve üç ticari ünitesiyle iki bin dokuzda teslim edilen Bizim Evler biri, yüz dokuz bin iki yüz yirmi dokuz metrekare inşaat alanı, beş yüz yirmi iki daire ve dokuz ticari ünitesiyle iki bin onda teslim edilen Bizim Evler iki, yüz yirmi dokuz bin altı yüz otuz bir metrekare inşaat alanı, altı yüz seksen daire ve bir ticari ünitesiyle iki bin on birde teslim edilen Bizim Evler üç ve yüz seksen beş bin altı yüz bir metrekare inşaat alanı, yedi yüz altmış iki daire ve yüz ticari ünitesiyle iki bin on ikide teslim edilen Bizim Evler dört projeleri takip etti. Beylikdüzü Yakuplu'da yüz yirmi iki bin altı yüz elli beş metrekarelik inşaat alanı, üç yüz doksan altı daire ve otuz sekiz ticari üniteden oluşan Marmara Evleri üç projesi iki bin on üçte tamamlandı. Bizim Evler'in kalite yolculuğu beşincisiyle devam etti. yüz altı bin yedi yüz kırk bir metrekare inşaat alanına sahip yedi yüz on dairesiyle Bizim Evler beş, iki bin on dörtte teslim edildi. üç yüz on iki bin iki yüz doksan metrekare inşaat alanı, bin iki yüz yedi daire ve yüz on üç ticari ünitelik gökkuşağı ve yüz bir bin sekiz yüz otuz bir metrekarelik inşaat alanı, dört yüz elli dört daire ve kırk beş ticari ünitelik metro etaplarıyla Bizim Evler altı, iki bin on altıda sahipleriyle buluştu.
Bizim Evler yedi, yüz kırk bin seksen dokuz metrekare inşaat alanı, beş yüz otuz iki daire ve kırk sekiz ticari ünitesiyle iki bin on yedide teslim edildi. Isparta Kule'nin incisi, Bizim Evler'in sekizincisi ise altmış iki bin elli sekiz metrekare inşaat alanı, iki yüz otuz altı daire ve yirmi dokuz ticari ünitesiyle iki bin yirmi bir yılında tamamlandı. Beylikdüzü'nde yüz yetmiş dört bin dört yüz otuz üç metrekarelik inşaat alanı, altı yüz kırk daire ve kırk dört ticari üniteden oluşan Marmara Evleri dört ise iki bin yirmi bir yılında teslim edildi. İhlas Yapı Şıklığı, Beylikdüzü ve Isparta Kule'den sonra Güzelce'ye taşındı. Büyükçekmece Güzelce'de iki yüz beş bin dokuz yüz altmış dokuz metrekarelik inşaat alanına sahip yedi yüz dokuz daire ve yüz on bir ticari üniteden oluşan Bizim Evler Güzelce iki bin yirmi bir yılında teslim edildi.
iki bin yirmi üç yılı sonunda otuz dokuz bin iki yüz seksen beş metrekare inşaat alanına sahip yüz kırk beş daire ve on altı ticari ünitesiyle Bizim Evler dokuz ve yüz doksan bir bin beş yüz metrekare inşaat alanına sahip altı yüz kırk bir daire ve elli sekiz ticari ünitesiyle Bizim Evler on projeleri taahhüt edilenden bir yıl erken teslim edildi. Yine Isparta Kule'de yüz yetmiş dört bin metrekare inşaat alanına sahip beş yüz seksen iki daire ve elli beş ticari üniteden oluşan Bizim Evler on bir projesinin inşası ise sürüyor.
Zemin etüdünün gerektirdiği teknik tedbirlerle radye temel ve tünel kalıp sistemleriyle inşa edilen Bizim Evler ve Marmara Evleri projeleri iki artı birden dört artı bire aile odaklı daire seçenekleri, çocuk oyun alanları, geniş peyzaj alanları, kapalı yüzme havuzu, fitness, sauna gibi donanımlara sahip sosyal tesisler, kapalı otopark, yirmi dört saat güvenlik ve tam beslemeli jeneratör imkanlarıyla yaşamı konforla buluşturuyor. Prestijin çıtasını her projesinde daha yükseğe taşıyan İhlas Yapı, otuz üç yıldır inşa ettiği on binlerce konut ve yüzlerce ticari üniteyle ailelere mutluluk, yatırımcılarına kazandırmaya devam ediyor. İhlas Yapı, temelinde güven, yapısında gelecek var.